Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Geç kalmış bir video ile sizlerleyim. Temmuz ayında çıkacak oyunları konuşacağız ama hali hazırda Temmuz'dayız. 12 tane oyunum var sizler için, çok güzel ilgi çekecek oyunlar. 12'si de bu videoyu izlediğiniz tarihten sonrasında çıkacak. O yüzden aslında çok fazla bir şey kaçırmış durumda değiliz. Temmuz yaz ayı olduğundan dolayı biraz yavaş geçecek aylardan birisi. Ama yine de içlerinde böyle size güzel keyifler vereceğini düşündüğüm oyunlar var. Lafı daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde videoya geçeyim. Dediğim gibi bir tık gecikti. Kusuruma bakmayın, biraz fazla problemli oldu işte, kamerayı bir çalıştıramadım. Şu yanımda gördüğünüz koltuk kırıldı, canlı yayında kırılmıştı zaten. Bayağı bir şeyler oldu. Ben dediğim gibi lafı uzatmıyorum. Hızlıca videoya geçiyorum. İyi seyirler. İlk çıkacak oyunumuz Catch Cook Fishing Adventure olacak. 6 Temmuz tarihinde çıkacak oyun, baktığınızda hani çok özel bir şey vaat etmiyor. Lakin hem denize, göllere açılıp balıklarınızı kendiniz tutmanız, sonrasında o balıkları kullanarak kendi dükkanınızda bunlardan tarifler oluşturarak satmanız vesaire. Şahsen benim hoşuma giden bir konsept oldu. Sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum. Umarım güzel bir oyun olarak çıkış yapar, oynar, keyif alırız bu yaz günlerinde böyle sıcak havalarda akşam vakitleri eğlenceli bir şekilde çil çil takılabileceğimiz bir oyun gibi duruyor şimdilik. 18 Temmuz tarihinde çıkacak olan iki önemli oyundan birisi Turbo Overkill olacak. Kendisi geçtiğimiz yıl içerisinde erken erişime çıkış yapmıştı ve 18 Temmuz tarihinde de tam sürüme çıkışını yapacak. Baktığınızda tamamen beyinsiz aksiyon diyebilirim. Hunharca aksiyona gireceğiniz oyunlardan birisi. Güzel görünüyor, aksiyonu da iyi görünüyor. Steam'deki son incelemelerinin ortalaması %99 olumlu. Bu da gayet güzel bir aslında fikir oluşturabilir diye düşünüyorum. Tam sürüm çıktığında da bakarız. Bahsettiğim oyunlar arasında ikincisi olan Viewfinder ise yine 18 Temmuz tarihinde çıkış yapacak ve benim çok ilgimi çeken bir oyun şahsen baktığınızda. Oyun aslında tamamen perspektiflerle oynamak, görüntülerle, en boy oranları, ya çok ilginç bir oyun gerçekten. Bir bulmaca platform oyunu diyebiliriz bunun için sanırım ama çok güzel bir mekanikle geliyor. Eğer bunu güzel bölüm tasarımlarıyla beraber doldurabildilerse inanılmaz keyifli oynayacağımız bir oyun bizleri bekliyor, emin olabilirsiniz. 21 Temmuz tarihinde çıkış yapacak olan Pikmin 4 de aslında baktığınızda Nintendo'nun yeniden diriltmeye çalıştığı markalarından birisi ve önemli olabilecek bir marka. Oyunla alakalı yani gerçek zamanlı strateji en doğru tanım olabilir sanırım. Hani bu şekilde geçiyor oyun. Güzel bir oyun, böyle sizi hem bir yandan düşündürecek hem de bir yandan eğlendirecek bir oyun. Önemli bir marka dediğim gibi Nintendo için yeniden diriltmeye çalışıyorlar. Dördüncü oyunda Nintendo Switch Exclusive olarak çıkış yapacak 21 Temmuz'da.
Aynı tarihte çıkış yapacak olan Brewpub Simulator'da şahsen ne beklemem gerektiğini çok bilmediğim oyunlardan birisi. Oyunda bir pub işletiyorsunuz ve tamamen bunun simülasyonu üzerine kurulu bir oyun. Tamamen çıtır çerezlik. Ama ne yalan söyleyeyim, gördüğüm görüntüler benim hoşuma gitti ve bir bar işletme fikri de ne yalan söyleyeyim çok fena gelmedi. Aslında tam bir bar değil, pub olduğu için alkol dışında işte anladığım kadarıyla yemek servisi falan da yapacağız. Farklı bir oyun geliyor gibi duruyor. Hani farklı derken güzel konsepti olan bir oyun, kafa dağıtmalık bakılacak. Mr. Run and Jump beni tamamen görselliğiyle tavlamış oyunlardan birisi. Oyun bir 2D side-scroller platformer oyunu ve gerçekten zorlu olacağını iddia eden bir oyun. Görselliği çok güzel, biraz böyle bir neon havası var oyunda. 25 Temmuz tarihinde çıkış yapacak. Şahsen hani bu oyunla alakalı da tam ne bekleyeyim bilmiyorum. Ama hani fiyatı uygun olursa alıp denemek isterim. Eğlendireceğini düşündüğüm oyunlardan birisi kendisi. Bana göre ayın en büyük ismi 25 Temmuz tarihinde çıkış yapacak. Remnant 2 geliyor. İlk oyunu çok aşırı derecede böyle ayılıp bayılınan bir oyun değil. Ancak ikinci oyun güzel görünüyor ki ya çıkış tarihi olarak da kendine inanılmaz güzel bir dönem seçti. Temmuz ayı dediğim gibi çok düşük seviyelerde, düşük randıman verecek bir ay olacak. Ve Remnant 2 bu ayın en önemli ismi bana göre. Çıktığında oynamayı gerçekten istiyorum. Bakalım ne kadardan çıkacak falan, oralarına bir bakacağız. Ama ben gerçekten bu oyun için heyecanlıyım. Bu ay en çok heyecanlı olduğum oyun Remnant 2 diyebilirim gönül rahatlığıyla. PlayStation tarafından bilgisayara oyun akışı devam ediyor. Ratchet & Clank Rift Apart'ta 26 Temmuz tarihinde bilgisayar için çıkış yapacak. Şahsen yani rebootladıktan sonra ilk oyunu çıkarmadan direkt ikinci oyunu çıkarmaları çok mantıklı değil bence. Ama ya PlayStation bunu yapıyor, Sony bunu yapıyor, Uncharted'da da aynısını yapmıştır. Ratchet & Clank'te de aynısını yapacak. Oyun inanılmaz güzel görüntülere sahip. Tamamen çizgi film dünyalarından çıkmış gibi duran güzel bir oyundur. Zaten çok yorum duymuşsunuzdur hakkında, bilgisayara geliyor. 27 Temmuz tarihinde çıkış yapacak olan Let's School çok ilginç bir oyun gibi göründü bana. Yani bir okul inşa edip o okulu yönettiğiniz bir oyun. Bence güzel bir konsepte sahip. İyi işledilerse akacak bir konsepte sahip, kafa dağıtmalık. Yani ders programlarını falan da anladığım kadarıyla siz ayarlıyorsunuz. Konsept hoşuma gitti. Ertelenir mi onu da bilemiyoruz. Lakin 27 Temmuz'da çıkış yapacak görünüyor şu an resmi olarak. Çıktığında bakmayı gerçekten istiyorum. Bu oyunu olmadı 2 saat deneyip iade edeceğim ama yine de bakmak istiyorum. The Expanse A Telltale Series 27 Temmuz tarihinde çıkış yapacak ve önemli bir oyun gerçekten. Öncelikle Expanse zaten çok sevilen bir bilim kurgu dizi ve bu dizinin bir Telltale oyunu geliyor. Ancak yeni kurulan Telltale Games tarafından geliyor. Bunlarda işler birazcık karışık çünkü Telltale kapatıldı. Sonrasında Telltale yeniden açıldı. Tamamen farklı bir stüdyo tarafından, yani farklı insanlar tarafından aynı isimle yeniden kuruldu. Telltale'da çalışan insanlar aynı mantıkta farklı bir stüdyo daha kurdular. Aslında şu an gerçek Telltale çalışanlarının kurduğu ayrı bir Telltale stüdyo var. Bir de ismi Telltale olan yeni bir stüdyo var. Biraz orta karışık. Bu yeni stüdyonun yaptığı oyun nasıl olacak merak ediyorum. 27 Temmuz'da çıkış yapacak. O zaman da göreceğiz.
Disney Illusion Island 28 Temmuz tarihinde çıkış yapacak bir Nintendo Switch Exclusive olacak. Ben gerçekten şaşırdım. Tüm konsollarda gelecek sanıyordum. Sadece Switch kısmına gelecekmiş. Çok aslında basit görünen bir işte 2D side scroller platform oyunu olarak görünüyor. İşin içinde aksiyon da varmış anladığım kadarıyla. Çok aşırı özel görünen bir kısmı yok ama tabii ki animasyonlar, görsel tarz vesaire hoş duruyor ve bundan dolayı listeye aldım. Çıktığında büyük ihtimal bakamayız. Yeni oyunlar, Switch fiyatları falan birazcık sıkıntılı o işler. Siz biliyorsunuz <laughs> zaten o kısımlarını. Ve ayın son oyunu da son gününde gelecek. 31 Temmuz tarihinde F1 Manager 2023 çıkacak. Formula 1'deki menajerlik oyunu. Geçen yıl yanlış hatırlamıyorsam ilki çıkmıştı. Bu da ikincisi olacak. Her yıl çıkmaya devam edecek. Football Manager gibi bir şey olacak diye tahmin ediyorum. İlk oyunu çok fazla beğenilmemişti. Biraz fazla ham kaldığı söylenmişti. Bakalım ikinci oyunla beraber neler geliştirdiler. Tabii ki hayranlarına duyurulur. Benim çok ilgimi çeken bir oyun değil. Ancak çeken çok fazla insan var ülkemizde. Biliyorum. Bu yüzden paylaşmak istedim. Ve bununla da beraber tüm listeyi bitirmiş olduk. Dediğim gibi 12 tane oyun var. Bu ay birazcık şey geçecek ama içlerinde güzel oyunlar var ki hani bunlardan en önemlileri Remnant 2, işte The Expanse'in Telltale oyunu ve tabii ki eğer oynamadıysanız bilgisayar tarafından Ratchet & Clank Rift Apart olacak efendim. Pikmin 4 falan da var tabii işte. Güzel oyunlar var ya bu ayda. Biraz zayıf görünüyor ama yine de oynanacak, keyif alınacak oyunlar var diye düşünüyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu falan da beğen, böyle şeyler yapılabiliyor. Daha fazla diyecek yok. Esen kalın efendim.